Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımda da bahsettim. Şöyle şuraya arılığıma bir tane kovan terki arım geldi. Geçen hafta bakımını yaptık. Takviye arı verdik. Varroa için şerit kullandık. Yaklaşık bir hafta sonra da yarım şerbetlik getirdim. Şöyle 500-600 gram civarında şurup getirdim. Takviye vereceğim. Çünkü bulunduğum bölgede polen geliyor, artık nektar gelmiyor. Yavaştan kışa doğru gidiyoruz. Çünkü bulunduğum rakım Antalya Elmalı Yapraklı Mahallesi Güybeli diye geçiyor. 1500-1600 rakımlarda bu arı. Şöyle manzarayı göstereyim. Şöyle çok güzel elma sezonu da yaklaştı. Bahçemizde bulduğum yerin hemen elmanın dibine koydum. Kovanım orada duruyor. Şimdi kovanı açalım, bir bakalım. Yavru durumuna bakalım. Bir şeyler getirmiş mi ona bakalım. Şerbetini verelim. Kovanımızı kapatalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Kovanımızı açalım. Bu arıyı kovana aldığımda bir çıta civarıydı. Daha sonra arılığımdan takviye getirdim. Şöyle bir önceki videolarımda fondon kekini koydum. Bir çıta arı takviye ettim. Bunu geçen hafta koydum. Bunu ondan önceki hafta koydum. Şimdi önümüzdeki günlerde bir tane daha şerit koyacağım. Bu şeridi kovan dışına atacağız. Buradakini yana kaydıracağım. Buraya bir tane daha yeni koyacağım. Çünkü bunlar esansiyel yağlı şerit olduğu için kovanı 10 gün civarında koruyor. Ondan sonra tekrar vermek gerekiyor. Şöyle yoğunluk bu şekilde, bu tarafa fazla aktarılmamış. Şöyle iç tarafını göstereyim. El demirimi getirmedim bugün. Aşağıdaki arılarıma da bakım yapacağım. Şöyle bir şeyleri getirmiş. Bu da hafif boştu. Geçen verdiğimde ışılantı var. Polen de güzel gözüküyor. Tabii yavrusu yeni çıkacağı için daha öyle kovanı doldurmamış. Şöyle şeritleri kenara alayım. Yavru durumunu göstereyim. Ondan sonra şerbetini vereceğim. Kapatacağım. Bu zamanda arkadaşlar zayıf arılarımızı besleyelim. Bakalım. Varroa mücadelesi yapalım. Yoksa kışı çıkarmaz. Artık ufaktan kış modlarına giriyor arımız. Şöyle gözüküyorsa yavru güzel. Ben Antalya bölgesinde olduğum için bu şekilde bir arı, şöyle karşı tarafta da kurdu var. Çok rahat kışı çıkartıyor. Tabii sağlıklı olması lazım kışı çıkartması için. Varroa hasarı olmaması lazım. Genç nüfusla girmemiz lazım. Bu şekilde bir arı, 3 çıta bir arı kışı çok rahat çıkartıyor.
Şimdi 3 turda besleme yapacağım inşallah. Nasip olursa. Bugün birinci tur. 3 gün arayla veya 4 gün arayla şöyle karşı tarafı da göstereyim. Maşallah gayet güzel. Güzel yavruya gitmiş. Bunlar önümüzdeki günlerde sökülecek. Bu 3 tane çıtaya çok rahat hakim olacak arı. Şöyle şeridini vereyim. Tekrardan koyayım. Daha bunların etkisi devam ediyor. Yenisini haftaya koyacağım inşallah. Şöyle de yapabiliriz. Bunların etkisi gittiğinde bunlara tekrardan nane kekik emdirip, katran emdirip koyabiliriz. Yani atmayız. Ben o şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Gayet güzel olacak. Çünkü kartonlardan yapıyoruz. Normal koli kartonlardan, ambalaj kartonlarından. Onlar biraz kalın kaçıyor. Bunlar yağ su uçtu mu? Bunları zeytinyağı, nane, kek, kartonla tekrar emdirip bir tur daha kullanabiliriz bu şeritleri. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şimdi bu zamanda yağma riski olabilir. Ben uğraşmayacağım. Sizin vaktiniz varsa şerbetlik baharda da bahsettiğim gibi bu yan tarafta olsun. Burada şerbetini yedirin, sonradan yanaştırın. Kovanın sabit çıtası gibi dursun. Şu anda zamanım, imkanım yok. Çevremde de arı yok. Yağma riski yok. O yüzden yan tarafa koyacağım. Şerbetini dökeceğim. İşlemi bitireceğim. Tabii giriş deliklerinde daraltmamız lazım. Bu saatten sonra artık ufaktan kış modlarına giriyoruz. Şöyle şerbetini yaptım. Elimden geldiğince koyu yaptım. Koyu şerbet yaz kış her zaman için iyidir. Şöyle şerbetini verelim. Hemen hemen 1 litreye yakın olmuş. Elimdeki kap 2 litrelikmiş. 1 litrelik diye. 1 litrelikmiş hemen hemen. Gramaj olarak da 3 çıta bir arımıza aşağı yukarı 800 grama yakın şerbet verdik. Güzel oldu. Fondan kekini de üstüne koyuyorum. Bu arılardan öyle bir beklentimiz yok arkadaşlar. Arımı zaten çama götüreceğim. Bu arılar nüfusunu doldursun. Genç nüfusta dolu dolu 3 çıta olsun. Bize yeter. Bu arıları seneye kullanacağız. Zayıf arıları. Arılığımda da var. Bu arıyı kovan terki olduğu için bunu ayıracağım. Küpe numarasını yazacağım. Ona göre değerlendireceğim. Daha sonra sezonda, baharda kendi damızlık arılarımdan bu ana arıyı öldürüp ana arı ürettireceğiz. Baharı çıkarsa.
Bu şekilde şerbetini verdik. Fondon kökünü geçen koymuştum. Tabii imkan olursa ikisini versek daha iyi olur. İmkanlar az ise şerbet iyidir bu zamanda. Şöyle koyu 2'ye 1 oranda 2 şeker bir su güzel olur. Yoğunluk da şöyle kovanı doldurmaya başlamış maşallah. Bu şekilde arkadaşlar zayıf arımızın bakımını yaptık. Fondonunu koyduk, şerbetini verdik. Varroa şeridini koyduk. Yavru durumunu kontrol ettik. Zaten bakınca anlıyorum ben. Beyi var, günlüğünü gördüm. Çıkmak üzere olan yavrusu da var. Bu şekildeki bir kovan tabii 2-3 turda besleme yaptık mı kışı çok rahat atlatır. Kendi bölgem için konuşuyorum tabii ki. Burası Antalya Elmalı Yapraklı Mahallesi. Yani sahil kesim gibi. O şekilde düşünelim. 1500 rakımlar olduğu için bura kar yağıyor. Arı kış uykusuna yatıyor. Sürekli çalışmadığı için kışı çok rahat atlatıyor. 3 çıta bir arı sahilde olsa, yani portakalın bulunduğu kısımlarda Kumluca'dır, Antalya'dır, Kaş'tır, kasabadır olsa 3 çıta arı kışı zor atlatıyor. Çünkü orada gündüzleri 10-15 derece oluyor. Geceleri eksilere giriyor. Arı aldanıyor. Gündüzleri de çalışıyor. Bazen yağış oluyor, geri dönemiyor. Kış uykusuna yatmıyor. Sahilde sürekli arı hareketli oluyor Antalya bölgesi için. Ama ben yayla kesimde olduğum için Kasım'dan sonra arı kış uykusuna geçiyor. Şubat'a kadar böyle çok kolay kolay kovandan dışarı çıkıp çalışmıyor. Kış uykusuna yattığı için nüfus kaybı yaşamıyor. Tabii kış uykusuna yattı mı balı, stoğu, her şeyi olması lazım. Varroa mücadelesini yapmış olmamız lazım. Sağlıklı bir yer olması lazım. 3 çıta arı oldu mu kışı çok rahat çıkıyor. Videolarımda da var. 3 çıta arılar kışı çıkarttı, katlara geldi arkadaşlar. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Bu bakım videosu da bu kadar olsun. Tekrar bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.